Merhaba, ben Ünlü & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada BIST 100 endeksi iyimser bir performans sergilemiş ve haftayı da 8400 puanın üzerinde noktalamıştı. Ama yeni haftaya başlarken İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalar ister istemez endeks üzerinde baskı oluşturdu ve eksi bir açılış yaptık. Önümüzdeki süre zarfında çatışmaların büyüyüp büyümeyeceği, piyasaların cevap arayacağı en önemli nokta olacaktır ki böyle bir senaryoda haftanın geri kalanında da volatilitenin yüksek seyretme ihtimali söz konusu olabilir. Yurt içinde ekonomi yönetiminin yurt dışı temasları da yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu noktada Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan bu hafta IMF ve Dünya Bankası'nın toplantılarına katılacaklar Fas'ta. Burada aynı zamanda önde gelen yatırım bankalarının yöneticileriyle de görüşülmesi bekleniyor. Toplantılar yapılması bekleniyor. Bu da yurt içi piyasalara, TL varlıklara yönelik risk iştahının artmasını sağlayacak bir gündem maddesi olabilir. Yurt dışına baktığımızda ise orada özellikle tahvil faizleri piyasalara yön vermeye devam ediyor. Ama aynı zamanda makroekonomik verilerde hassasiyet oldukça yüksek. Geçen hafta Amerika'da istihdam rakamları açıklanmıştı. Bu haftanın odak noktasında ise Perşembe günü açıklanacak olan TÜFE rakamı var. Genel beklenti yıllık bazda TÜFE'nin %3.7'den %3.6'ya gerileyeceğine işaret ediyor. FED toplantısının olmadığı bir aydayız. Dolayısıyla enflasyon rakamının ortaya koyacağı tablo yılın geri kalanında para politikasına dair beklentilerin de biraz daha şekillenmesini sağlayabilir. Bu hafta aynı zamanda FED tutanakları da açıklanacak. Çarşamba günü açıklanacak tutanaklar. Hatırlatmak gerekirse FED son toplantısında daha fazla faiz artırımına gidebileceğine açık kapı bırakmıştı. Dolayısıyla FED'in aslında söylemlerini devam ettirip ettirmeyeceği, bu duruşunu koruyup korumayacağı tutanaklarda yakından takip edilecektir ki şu anda piyasa beklentisine baktığımızda FED'in verdiği mesajların aksine aslında yılın geri kalanında herhangi bir faiz artırımı beklenmiyor. Faiz indirimlerinin ise gelecek yılın ikinci yarısından itibaren başlayacağı tahmin ediliyor. S&P 500'de ise bu hafta bilançoları takip edeceğiz. Ortalama beklentiye baktığımızda yıllık bazda net karlılıkta %0.1 gibi oldukça küçük şekilde bir daralma bekleniyor ki beklentilere paralel rakamlar görürsek arka arkaya dördüncü çeyrekte de eksi rakamlar net kar tarafında yıllık bazda eksi rakamlar görmüş olacağız. Ama şunun da altını çizmek gerekir. Genel olarak aslında beklentilere kıyasla çok daha iyi rakamlar görüyoruz. Önceki çeyreklerde bu hep böyle oldu. Fakat burada risk yaratan durum şu. Şirketlerin gelecek dönemlere ilişkin tahminlerine baktığımızda, daha doğrusu gelecek dönemlere ilişkin tahminlerini açıklayan S&P 500 şirketlerine baktığımızda genelde 3. çeyrek rakamlarında aşağı yönlü revizyonlar yapıldığını görmüştük. Dolayısıyla bu da bilançolar öncesinde negatif bir sinyal veriyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.